Değerli Berkez T V izleyicileri, şimdi sizlerle hatalı bir R A R dosyası nasıl açılır onu öğreneceğiz. Örneğin dosyamızın üzerine çift tıkladığımızda arşiv biçimi tanınmıyor veya arşiv hasarlı şeklinde bir hata veriyor. Aynı şekilde dosyamızın üzerine sağ tuşa basıp buradan winrar seçeneğine gelip bunu klasör haline çıkarmak istediğimizde de bu kez de arşiv bulunmadı hatası veriyor. Önce bir bakalım dosyamız gerçekten var mı? Sağ tuştan özelliklere girdiğimizde bakın diskte bir nokta yetmiş yedi gigabaytlık yer kaplamakta. Demek ki dosyamız var. Bunun için çok basit bir program kurmamız gerekiyor. yedi zip programımızı kurmak yeterli. Bunun için altmış dört bit ve otuz iki bitlik iki tane sürümümüz var. Bunun uygun olanını bilgisayarımıza kurmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl bileceğiz? Bilgisayarımızın üzerine sağ tuşa basıp özelliklere girdiğimizde bakın burada sistem türünde altmış dört bit işletim sistemi yazıyor. Sizin bilgisayarınızda hangisi varsa buradan geçerli olan dosyayı yüklemeniz yeterli olacaktır. Hemen altmış dört bit olanı kuruyoruz. Üzerine çift tıkladık. Çalıştır. Install diyoruz. Yükleme işlemi tamamlandı. Close dedik. Programı kapattık. Şimdi dosyamızın üzerine tekrar sağ tuşa bastığımızda bakın yedi zip adında bir seçenek daha geldi. Buradan klasöre ayıkla diyoruz. Klasörümüzün içindeki dosyalar, daha doğrusu R A R uzantılı dosyalar klasöre çıkarılıyor şu an. Biraz bekliyoruz. Evet, çıkarma işlemi tamamlandı. Bakın hemen üzerine çift tıkladığımızda artık dosyalarımızı görebiliriz. Hatta yine üzerine çift tıkladığımızda bakın artık dosyamız rahatlıkla açılıyor. İşte bu hatanın çözümü bu kadar basit. Peki bu programa nasıl ulaşacağız? Videomuzun açıklamalar kısmından hem otuz iki bit hem de altmış dört bit sürümüne, e, çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. İnşallah faydalı olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.